İstekler veya müşteri beklentilerinin ötesinde marinalar e, genel olarak e, yapım özelliklerine bağlı olarak e, Türkiye'deki e, e, yasalar çerçevesinde e, bir takım yıldızlamalarla veya çapalarla e, adlandırılan bir takım özelliklere sahiptir. E, bunların e, şu anda en e, üst konumda olan beş çapalı e, olarak addedilen marinalar var. E, genelde baktığımız zaman bu marinaların sadece tekne bağlama özelliğinin haricinde bir takım bağlanan yatçılara geride bir takım sosyal imkanlar tanımasıyla alakalı. Ama marinaların özellikle beş yıldızda öncelikle bir çekek alanının olması, kara park alanının olması, tekneyi denizden çıkartmak için lift hizmetinin verilir olması, tekneye uygun şekilde bir bağlama imkanı tanıyacak şekilde bir yapılanma içerisinde olması, E, yatçılara hizmet verecek şekilde işte onlara bir takım çamaşır, tuvalet, duş ihtiyaçlarını karşılayacak yeteri sayıda imkanlar tanıması, alışveriş imkanlarına imkanlar tanıması. Bir de yıldız veya çapa özelliğine bağlı olarak üst kategoride olanlarda tenis kortuna varabilen bir takım spor aktivitelerinin olması. Bunun benzeri bir takım özellikleri restoranların, farklı alışveriş imkanlarının vesairenin olması. Ancak marinalarda çok temel olarak uygun bir bağlama ortamı, yatçıların temel ihtiyaçlarını giderecek, duş, tuvalet, alışveriş gibi imkanlarını sağlayacak olan, elektrik, su ihtiyaçlarını sağlayacak olan düzeneklerin olması, bunlar asgari şartları.